Biliyorsun drop fetişim olduğunu.
Ağlama be oğlum. Al hadi bunu al. Ay dur onu ver. Onu ver.
Beyler San Martin boştur. DA yok. Lootlayalım mı?
Ben loot alacağım diye oyundaki her yere info alıyorum şu an.
Watch out!
Tepe boş. Önümdeki kırık da boş galiba. Sağda da bir şey görmüyorum.
Kanka bu tepede biri olabilir ha.
Enemies ahead!
Dikkat et.
Ha yüksek ihtimal ben ölürdüm orada biri oldu.
Yalandan yatıyordur.
Aynen kanka yatıyor olabilir orada tepede.
Burası boş lan.
Enemies ahead! Watch out!
Oraya doğru ilerliyorum.
Sarım boş. Atarsa ilerlesene.
Ananın.
Oo, şu tepeye çıkalım Solkay biz.
Ben abi kırığı alıyorum.
Tamam Taha.
Solkay sen beni istiyorsan tepeye bırak kanka buggy
Enemies ahead!
Kanka, tamam
ile.
Gelsene sen de.
aynen. Çık sen oraya.
Ben ne yapayım? Tepeye mi çıkayım,
Eline gel.
Kanka Taha ile oyna.
sahile mi oynayayım? Tamam.
Kıra kafa geldiğinde zaten oradan tekrar yükseliriz buraya.
Mali orada oynayacağına benim buraya gelsene.
Şu yeşil boş.
Ben orayı komple görüyorum kanka. İki dağın arasına koy arabanı almayacak şekilde.
Watch out!
Adam geldiği gibi
Orada kanka araba
Orada yaşayamaz
söylesin.
koruyamıyorum diye hatırlıyorum.
oğlum. Yaşayamaz orada.
Bir bakacağım. Evet araba
Ekstra ben zor duruma girerim.
Evet yaşayamaz.
koruyamıyorum direkt.
Ben zor duruma girerim.
Oğlum seni zor... Hayır oğlum ben tependeyim. Nasıl zor duruma gireceğim?
Bak arabayı nereye koyarsın biliyor musun? Şuraya koyarsın. Şurada araba var bir tane. Oraya koyup tutarsın. Sadece San Martin için aç.
Kanka koyamıyorsan siktir et.
Ben dolu yerleri marklamaya başlıyorum. Power boş.
2 hours later.
Hadi bize at be oğlum. Oğlum pusma be oğlum. Kanka şurası Mali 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 markım.
Aynen.
Bak bakın Mali bir.
Mali gitsene sen. Mali önden git sen.
Sarı Toki.
Bakacağım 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 bakacağım.
Solkay aşağı iniyorum ben buradan.
Kanka dolu şu an geçti.
Ay ananı.
Solkay nakım.
Başka yer.
Yani yavaş oynarız ya.
Okey.
Diğer tarafa geliyorum.
Kanka şu San Martin tepesi.
Hazır değildim lan oraya. Bu nasıl oraya gitti bu olan amına koyayım.
Beyler ben bu ucu alıyorum.
Ama buradan tepeye oynarız.
Beni dinliyor musunuz?
Bu ucu
Bana bak bana.
Beyler
alalım da be.
Watch out!
rotasyon rotasyon it it it.
Bu ucu aldım ben.
Kanka gördüm de vuramam Mali onları ya.
Jipe sıkıyorum.
Çok uzak ama.
Jipe sıkarsın lan, jipe sıkarsın.
Kanka döndü amına koyayım.
Döndü döndü.
Lan gene Toki.
Bak hele şu üstüme. Üstüme bakabiliyor musun şuraya?
Ağrı kesici versene bana.
Bakamıyoruz şu an. Al attım.
Şu an bakamıyoruz. Solkay ben seninle oynuyorum ya. Yürü yürü. Burayı sal amına.
Kanka arabanın benzini bitti bitecek beyler.
Ya.
Kanka burayı salmayalım da arkamız
Benzin
O zaman beni tepeye bırak
sıkıntı.
yoktu değil mi?
kanka.
Kanka benzin yok.
Watch out!
Burada adam.
Jeep şuraya girdi aynen.
Görüyorum.
Bir tanesi açıkta kanka bu arada. Salak şurada bir yerde durmuştu.
Marked a location.
Çocuk çatıya çıktı lan.
Watch out!
Ha gördüm. Çatıya yattı hatta.
467 metre kanka. Gözükür mü ki benden?
Yok gözükmez.
Kanka önemli olan arka zaten.
Kanka arka tekerimi aldı beyler.
Arkada hiçbir şey yok kanka.
Bana gelseniz olur gibi.
Ha orada şu an yaşayabiliyorsan yaşa.
Yok yaşayamıyorum. İmkanı yok burada yaşamamı. Aşağı kaçıyorum. Alsana beni aşağıdan.
Kırık boş mu?
Burası
Marked a
Hayır hayır dolu
boş. Araba
location.
dolu dolu dolu.
gözük. Ben görmüyorum.
Orada dolu. Adam var orada.
Ha şimdi gördüm.
Arabada gözüküyor.
Evet bagi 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 bagi.
Ha. Oha lan şimdi gözüktü amına koyayım.
Bende de gözükmüyordu lan.
Solkay ama şuraya bakalım mı lan? Sarı Toki'ye.
<laughs> Abi alerjim başladı ya.
Ben orayı unuttum. Ya gideriz ya.
Solkay şu arka yoldan baksanız araba kanka.
Yani hayır hayır derine dalamayız bir yandan.
Arka yoldan bak araba. Arka yoldan bakın. Bu alanı zaten arkama çekecek kanka. Ben şimdiden vereyim infoyu da size.
Lus gel hızlıca bakalım.
Ona göre yer alın siz.
Lus gel hızlıca bakalım.
Nereye? Geliyorum.
Arka yolda. Oğlum alanı da öyle bir getiriyor ki a**ına kodumun.
Zınk.
O yeşil
Beyler
Tamam önümüzde lava var.
boştu da.
yeşilde oynarız.
Tamam Lus'ta ben giriyorum kanka.
Ben şurada durayım, ben şurada durayım. Sen gir oraya.
Aha.
Ya da iki girelim.
Ha?
Gel gel.
Ta sen beni alırsın kanka.
Bekle.
Tamam.
Dur bir dakika bir şeye bakacağım. Solkay gitmesene.
Şey çünkü aşağı atlayamıyorum, boostum yok ama.
Tamam gel gel beraber gidelim.
Beraber beraber sonra gideriz.
Buradaki araba ne ayak?
Şu
Beyler en soldan bir rotasyon gelebilir. Bakıyorum ama.
Kanka bak biz çukurdayız.
Aynen beyler bize yaklaşın. Çok arkadasınız şu an.
Ona göre. Yo şurası falan alanda şu anda dikkat edin.
Şu çatı dolu. Solkay bak dikkat et.
Power nereye oynayacak acaba?
Şurada hala dolu.
Şuraya mı oynayacak yoksa sağlı mı gidecek? Onu merak ediyorum.
Kanka ne yapar da bence o mavini oynar o.
Taha beni almaya gelsene dostum.
Patlatırlar çünkü jipis.
Motor alsam mı?
Koşarak git, daha hızlı gidersin.
Kanka bu sarı Toki'den kimse bakmıyor lan. Sağından bakıyor ama yok diğer tarafından bakıyor da buradan bakmıyor.
Onu diyorum ya o yüzden. Tamam ben oraya atlarsam canım kalmayacak. Yukarı çıkabiliyor musun?
Oğlum nasıl geliyor bu kara?
Kanka bakıyor.
Ama aşağıya normal insan hiç.
Gel buraya. Çabuk gel bak, arabamızı alalım.
Kanka bandajlar bandajlar bandajlar.
Oğlum canım.
Ne bandajım yoktu, bandajım yoktu.
Ta buradan iniyorum geliyorum.
Hiçbir şeyim yok şu an. Ne bandaj, ne kit, ne buz.
Ta bak burası hareketli. Ta buraya dikkat et ta. Arabana dikkat et.
Vereceğim bir şey.
Ta ben nakım.
Yok ki büyük kit 3 bandaj var.
Yok koyayım böyle.
Oğlum ne oldu siz durduk yere zor duruma girdiniz.
Ya oğlum sıkmayın ya.
Al bandaj at.
Yok yok ya, zor duruma girmedik. Bu seni telaş ediyor.
Ben şunu hareket etmeyeceğim ya.
Bana koyayım.
Kanka solda arabalar hareketli. Ta görüyor musun? Beni bıraksana burada. Koşarak gelirim kanka.
Kanka koşarak gelemezsin.
Nasıl geleceksin koşarak?
Sarım görüyor.
Gelemezsin koşarak.
Sağ alttan koşarım ya.
Sarım görür. Oğlum sarım görüyor.
Bakayım bir oraya açısını.
Altı görüyor, görüyor. Bakarsa vurur. Bakmazsa geçersin de.
Ya yok ya, beni vuramaz oradan.
Kanka sen var ya finish yersen anana çok büyük küfür edeceğiz.
Beyler buradan arabalar geliyor.
Duydum.
Kırık hala alanda bak dikkat et. Kırıklar fightlıyorlar. Ne çekti kırık?
Evet görüyorum.
Aynen 10'la 1.
Ne oldu bu oğlum, telefon kasıyor. Beyler Sarı Toki'den yiyorum, bilginiz olsun. Helal olsun.
Oy iyi.
Kanka soldan aldım da.
Beyler fightlıyorlar.
Sarı Toki sıkıyor, dikkat edin.
Kanka bekleyin ben şunu alıp geliyorum.
Beyler ben öldüm galiba.
Burada durabilir miyiz? Dur bakayım.
Solkay şu evet sağ ileride bir oynar var kanka bak. İlerle bir.
Ha, love var. Tamam dur burada.
Solkay ben bir koşarak bakacağım kanka, çağıracağım seni.
Kanka bug'in de zaten çok şey yok.
Biz en son oynarız daha beraber seninle.
Adam var lan.
Evet. Ananı s**eyim, en sağda en sağda. Helal oğlum.
Nerede? Hop.
Al kilini.
Kanka oynayalım mı oraya?
Gelelim mi? Yok yok tamam finish aldınız.
Yok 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 gelmeyin şu an. Tamam biz iyiyiz şu an ya.
Şu an gelmeyin şu an.
Arkamız gelecek.
Solkay sen tutarsın beni.
Beyler 2-2 oynuyoruz dikkat edin.
Beyler buraya gelseniz de buradan oynayalım.
İnşallah ağzıma yeter.
Gel geçelim. Geliyor Solkay.
Arkama sürünüyorum.
Hadi gidelim.
Gel gel.
Beyler Uaz'da bir kişi yatıyor. Biriniz direkt revive otursun, biriniz şey baksın kanka.
Biriniz sağa gitsenize.
Enemies ahead.
Ha can çok yok. Size gerek yok kanka.
Tutar tutar. Mali önünde bir lov var ya bak. Önünde bir lov var ya büyük bak. Uaz'ın yanında kanka çocuk.
Evet evet.
Uaz'ın orada kutu şey taşta büyük ihtimal.
Ta buggy alsan arkadaydı.
Nerede?
Enemies ahead.
Ha şu buggy alsan arkada buggy vardı.
Nerede bagi?
Enemies ahead.
Kanka gelin geri yerimize gidelim ya. Kendi yerimiz alanda zaten. A**ayım. Direkt gel.
Çok ucu alandaydı tamam.
Evet gel. Oradan önümüzden oynarız. Bunlar NB zaten biliyoruz. Eksikler duruma göre oynarız.
Yanıma bakalım.
Büyük ihtimal bir kişi kanka o çocuk.
Beyler tepeye galiba çıkanlar olmuş.
Olabilir oynamadım.
Yo. Bak geldi, bak geldi
Solunuz geldi. Sol
Geldi tepe
beyler, bak geldi.
tepeniz geldi.
tepe.
Kanka bunlar S2G,
Değil.
Hmm.
S2G bunlar. İki finishleri var.
Değil s2g finish, s2g finish o değil. Lan headshot body'si var lan.
Bunak.
Çok iyisin. Arkana öne sol önü sol önü.
Helal. Solkay darlanıyor.
Bitti bu.
Çok iyisiniz, çok iyisiniz.
Kanka onun arabasını çekebiliyor mu Solkay sol meklerini?
Tut direkt kanka.
Oğlum bana loot
Yok
Sikler meklerini.
lazım.
kanka yok, çekemez.
Araba değil de
Tamam oradan alırsın,
Watch out.
kitim yok.
oradan alırsın. Oradan alırsın. Al sana kit attım bir tane.
Ya oraya patlattı şimdi.
Al bana atarsın.
Bu ne bu oğlum? S2G ölmüş oğlum. Ben iki finish gördüm lan. Geri çıktılar sandım.
Öldü öldü onlar. Oğlum alabilir miyim o loot'u lan Yiğit?
Solkay arkadakini
Smoke at. Aa yok alamıyorsun.
Bakıyor ya.
mi hangisini bakayım?
Bakıyor bakıyor. Adam da bakıyor.
Kanka Toki de alanda değil.
Kanka Solkay bir şey söyleyeyim mi? Sağa vursanıza kanka.
Alan dışı kaldım. Aman ha.
Kanka vuracağız ya şu.
Vallahi o NB'yi vurursanız.
Tamam şu Toki'nin gitmesi lazım.
Watch out.
Lan şuraya geçeriz zaten Toki gittikten
Watch out.
Aa evet.
sonra. Aynen.
Mali aynen oğlum aynen.
Toki gittikten sonra. Toki gittikten sonra. Şu an olmaz.
Turuncu evet turuncu.
Bir şey söyleyeceğim. Kaç sisiniz var?
Bir.
3 bende.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Beyler bir şey söyleyeceğim. Bir tanenizi istiyorsanız şeye geçirin, hızlı araba varsa o arabaya.
Buggy ile geçer biri aslında.
Yolun ortasında araba var ya bak, yolun ortasında araba. Oradan nak olmayacak şekilde oynarsa Toki'yi de vurursunuz.
Kaç siniz vardı? Saysanıza.
Watch out.
Kanka çocuktan şimdi 3 tane sis aldım. Amına koyacağım oranın. Bekle geliyorum.
Tamam çok iyisin.
Solkay anladın mı dediğim yeri benim?
Sislerini bırak buggy ile geç sen Solkay.
Bak markımda araba var. Arabada bir kişiyle oynar kanka.
Çatı var lan.
Tamam ki. Tut tut tut.
Kanka 40 saniye daha piklemesenize bunları.
Watch out.
Aynen Solkay.
Şunu mu diyorsun?
Evet oradan Toki'yi vurursunuz kanka. Geçirmezsiniz.
Ama sislerini bırak, sislerini bırak. Biz smoke yolda geçeceğiz.
Al bir tane, iki tane bıraktım.
Tamam.
Bir tanesini buraya atacağım.
Mali Solkay sizi geçirir lan. Solkay sizi geçirir. Zaten Toki sizden önce çıkacak kanka.
Ya öyle de kanka. GP'yiz bir de can çok var mı bilmiyorum.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Şuraya sis atsanız lan.
Nereye
Enemies ahead.
Geçeyim.
atıyorum? Tam atıyorum çık.
Alan hızlı gelecek bu arada.
Tamam.
Markıma sis atın geçeyim oraya.
Attım.
Lan ben de attım ya.
Alan hızlı gelecek unutma.
Tamam
Kanka ortaya da bir tane
Ben
geç geç.
atın.
yol yapıyorum.
Tamam dur bir dakika tamam ses ol.
Uaz'la geçer.
Tamam ben yol yaptım
Karışık oluyor.
Uaz'la geçersiniz.
kanka. Yol yaptım ben.
Solkay ev sarı vuruyor, dikkat et aynen.
Gel biz de geçek gel gel.
Sağ tepene dikkat etsene. Sağ tepen görüyor olabilir seni.
Smoke yolu iyi değil mi?
Evet iyi.
Tamam biz de geçiyoruz. Smoke olsa
Kanka
Kanka hemen arkama gelme.
da
sağ.
Şuraya falan.
Enemies ahead.
Aynen iyi.
Tamam bu patladı. Burada revive alırsın. Sis at.
dur. Ses ol.
Sisim yok, sisim yok, sisim yok.
Alanda değil zaten. Sis bile atma.
Enemies ahead.
Tamam gel gel.
Ve
Evet orası da alanda
Gel
Watch
arka geliyor,
zaten.
out.
NB geliyor.
revive alırsın.
NB dışa geliyor.
NB eksik kanka.
Tamam bunlar oraya kafeye gitti.
Sarı fightlayacak beyler. Aynen.
Tamam
Sarı fightlarsa
Sağ
ben de
sarıya third oluruz.
Mali sağına baksana sen aynen. Burayı vurursanız çok iyi oynarsın.
buradan geliyor geliyor.
Tamam al nade attım. Şuraya nade atsana.
Lüt gibi öleceğim alana ama.
Ali yattım oraya oğlum, çok iyi. Kanka solkay.
Tamam
Sağ taraf
Helal oğlum.
öldü o.
öldü kanka. Sağ, Ali sağdan oynar baksana.
Smoke var mı Lut? Lut smoke var mı?
Taha onlar fightlatacak zaten.
Yok yok smoke yok.
Gel koşalım kanka biz.
Helal oğlum.
Çok iyisin lan.
Taha gel gel.
Nak aldım, finish aldım.
O nasıl sıkmak ama.
Kanka sarıya...
Gel sağlı gidelim kanka.
Önümüze mi sağlı mı?
Bunlar fightlıyorken.
Ta o yoldan, ta sağ yoldan sürüne sürüne gidersin bak buradan ta.
Sağda taşta adam var. Sağda taşta adam var.
Enemies ahead!
Dikkat edin.
Ananı s**eyim.
Oğlum canım yok. Solkay nerede o?
Sağ çizgide kanka o çocuk.
Ta sağ dipli sürün, o görebilir seni ta.
Fightlarken koşayım dedim de amına.
Sağlı sürün biraz ta.
Kanka sağlı sürünürse solda taşta adam var.
O seni görür kanka.
Taşta adam var.
O çocuk seni göremez. O çocuk seni
Ananı sikeyim.
Lan şurada çocuk.
göremez o kadar.
Watch out! Watch out!
Göremez ya.
Sana bir şekilde gelmem lazım.
Ağaçlar var ya. Sen önündekine dikkat et sadece.
Sürün sürün kanka sürün.
Ha kitim var mı? Kitim var mı?
Yok kanka yok yok. Bandajım var iki tane, onu da bastım.
Bandaj atsana atsana. Ha tamam.
Sol eviniz low'da alan mı?
Gel attım. Diğerini attım ha. Diğerini attım buraya.
Kanka sol eviniz bu arada alanda, sarı alanda.
Al bunu.
Ona göre.
Ta sen buradan alana girersin ya.
Adam bir de iyi yerde ya.
Bak sağ pikliyor ta sağdan pikliyor. Sağ üstünden pikliyor. O çocuk seni tahmin etmeyecek. Aynen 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 ona dikkat et.
Smoke'ta var mı adam?
Var var.
Ön smoke, ön smoke.
Yok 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 uzakta var uzakta.
Var. Lan var.
Hı, var var.
Şu dibindekinde mi var kanka yoksa solunda mı?
Evet. Şu an tam baktığında adam var.
He tamam tamam o sağdakini sordum.
Ona birlikte bakın ona.
Çıktı o, çıktı.
Bagiyle arkadaşına geçecek.
Çıktı o.
Tamam çıkacak o çıkacak.
Tamam hiç etli sütüye karışmıyor.
Ta sürünsene sen bunları vuracağım birini.
Bunlar 3, ev 2.
Lan.
Aha nak yediler nak
Tamam evin
Onun akladı
yediler.
akladı.
Geç sona kaldı.
onun akladı.
Evin akladı. Sen sakin kal.
Ta sağlı sürünmeye devam etsene.
Neyi tat kanka o bagiye? Taha. Neyi tat o bagiye?
Yetişmiyor, yetişmiyor.
Lan kafa attılar. Getso kafa attı.
Lan kafa attı bunlar az önce.
Gidiyor koşuyorlar koşuyorlar. Bitirdiler kanka 3'e 2'siniz.
Tamam, sağ yeri alın siz.
Bitirdiler aynen.
Aynen.
Ya direkt bana baktı amına koyayım.
Hadi Mali.
Nice.
Ah oğlum be.
Evet.
<laughs>
Beni finishlettirdi ya.
Götünde kurt var. Ona kudumun yerinde koşuyorsun öyle.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Sen gelmesen ben ölmezdim orada. Tek başıma gitsem ölmem ben.
Siktir git, arkandaydım ben gözükmedim.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, kanala bir de videoya yorum atmayı unutmayın. Teşekkürler izlediğiniz için. Öpüyorum sizleri. Sağ olun, var olun.